So when you see the SB floating, don't provoking, 'cause the weed where we smoking, need fi soaking. Best
Plastik ve metal üretimi konusunda hastanelerin, belediyelerin ve birçok kurum ve kuruluşların ihtiyaçlarını karşılayan Ocak Med'in standındayız. Yanımızda Ali Bey var. İyi fuarlar diliyoruz.
İyi fuarlar diliyorum efendim.
Firmanızı tanıyabilir miyiz? Bu üretimlerinizi nerede yapıyorsunuz?
Firmamız 1995 yılında Adana'da kuruldu ve ilk dönemlerde temizlik ekipmanları, ikinci daha sonra otel ekipmanları ve ondan sonra belediye ekipmanları artı son dönemde de hastane sarf malzemeleri üretmektedir. Firmamızda 50 kişi personelimiz var. Zaman zaman da kapasitemizi artırıyoruz. Firmamız kurulduğu günden beri sürekli Ar-Ge çalışmasıyla devam etmektedir ve bundan sonraki gelen genç kuşaklara da firmamızı emanet edip devam edeceğiz.
keep man struggling, studying people I use it, don't abuse it, 'cause the concentration well reputed. That's why herb them are the white.
Ocak Med'in standını gezmeye devam ediyoruz ve şimdi de Murat Bey ile birlikteyiz. İyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çalışmalarınızı öğrenebilir miyiz? Sizin ürün yelpazenizde neler var?
Biz sağlık ürünleriyle ilgili genelde üretim yapıyoruz ama bunun yanında da temizlik ürünleriyle alakalı ürünler yapıyoruz. Örneğin hastanelerde kat temizlik arabaları, buna benzer yine mop grupları, o tarz ürünlerde üretim yapmaktayız. Hem medikale hem temizlik sektörüne hitap ediyoruz bu anlamda. Yeni nesil olarak şirketimizi birkaç adım daha ileriye götürmeyi düşünüyoruz. İnşallah bu hedeflerimiz doğrultusunda bunları başaracağız.
Bir hastanenin her türlü plastik ihtiyacını karşılıyorsunuz diyebilir miyiz?
Evet, doğrudur. 600 kalem ürün çeşitimiz var. Genelde işte temizlik ve medikale hitap ettiğimiz için birbirine paralel branşta olan ürünler. Genelde hastane çamaşır arabaları, işte kat arabaları, kat temizlik arabaları, sarf ürünleri, tıbbi sarf ürünleri, buna benzer yine farklı tarzda tüm genel devlet kurum ve kuruluşlarına hitap eden ürünlerle iştirakteyiz. Her gün kendimize yeni bir şey daha katma hevesindeyiz.
Var mı bu fuar için yenilikler?
Fuar için bazı ürünlerimiz var. Getirdik zaten, sergiliyoruz burada. Tabii her fuarda tekrar tekrar kendimizi yeniliyoruz. Farklı ürünlerle. Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Bu doğrultuda neler yapabiliriz? İşte çeşitli fuarlara katılıyoruz yine. Katılımcı olarak katılmasak da ziyaretçi olarak. Hani bir şeylerden esinlenebilir miyiz? Ne yapabiliriz? Geleceğe yönelik işimizle alakalı insanlara daha nasıl kolay bir şeyler yaptırabiliriz anlamında. O şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Time you recognize it.